Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Okuldan geldim, o yüzden geç video atıyorum. Ama arkadaşlar dünkü videom e, bu arada bardak sesleri geliyorsa özür dilerim. Annem bulaşıkları diziyor da. E, arkadaşlar dünkü videom çok, yani sekiz görüntüleme falan almış normal. Ama neden üç like? Arkadaşlar altı like gelirse ben size pet vereceğim. Neyse. Merhaba Pamuk.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bugün bebek botu almaya çalışıyoruz.
Hmm.
Bence çok zor olacak.
İmkansız gibi.
Pamuk sen ne yiyorsun gene?
Sakız ne olmuş?
Arkadaşlarımızın canı çeker. Çıkartır mısın?
Öf, yutmak istemiyorum ama ya.
Yutma, <laughs> çıkart o zaman.
Çıkardım.
Tamam. O zaman videomuz başlasın. Ama sizler ilk önce abone olun ve like atın. Hadi geçelim.
Evet.
İlk önce takas yerine gideceğim. Sonra partiye gideceğim.
Parti parti. Şalo.
Biz girince açarız. Evet arkadaşlar ben geldim ama burada hiç botası varmış gibi duranlar yok.
Boto yaz. Boto yaz.
<gasps> Çok güzel petler koydu. Canlı yayın yapıyorum.
Ne koyacağız?
Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim.
Ama bizde lavabo çok var.
Ay bizde gotik kedi yok ki. Aslında doğru. Bizde e, ne demiştin sen?
Hı? Bizde bir sürü lavabo var.
Evet. Neyse arkadaşlar biz Pamuk'la bir partiye girip geliyoruz. Arkadaşlar tam çıkacakken bir kız istek attı. O yüzden çıkamadık. Bu arada bebek botu olması da olur. Bakalım bunda botu var mı?
Var gibi duruyor. Kalbim kütlüyor.
Öf, siyah tek boynuzu atlamadık ki. Boto dedik, boto.
Bu arada bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Allah'ım yarabbim. Ben yoksa bende yok de.
Arkadaşlar buna ver o zaman. Ah, hırsız dedi bize. Ama aslında ben gerçekten video çekiyorum. Neyse biz bir partiye gidelim, çok sinirliyim. Evet arkadaşlar biz bir partiye geldik ama burada hiç botosu varmış gibi durmuyor.
Şuna bir bak ekmek bak.
Hangisine?
Ekmek duruyor erkek.
Arda mı? Bence şu köpek kitisi, köpek kiti kimin? Bu çocuğunmuş. Lan durun.
Allah'ım ya Rabbim. Ama bak o da dans ediyor.
Atıyorum, kabul etmiyor. Çekilin ya.
Oo, şapka. Hala dans ediyor, duymuyor.
Attım mı? Bize dans edelim.
Attın. Dum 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 dum.
Yapma Pamuk.
Ha, buranın sahibi. O da. Bak dön, aa, bak o.
Nerede? Bu takas yap. Arkadaşlar biz başka güzel bir parti bulana kadar e, videoya başlatmıyoruz. Sizlere çok... Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu partiye girdim. Ama botoslu olanlar var mı bilmiyorum.
Ben buldum bak orada. Köpek şey, ya köpek gitti değil ki bu.
Boto.
Kiki kiti olan bak biniyor.
Boto. Evet.
Bota verebilen var mı?
Boto, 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 boto.
Boti.
Pamuk.
Bota.
Boto, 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 boto. Gel, pis, pis.
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar bize bebek parlak labubu karşılığında bebek boto verecekler var mı? Attığım shorts'un altına yazın.
Arkadaşlar bir de biz hani bir tane video atmıştık ya. Sen ben pamuğu karşı tarafa koyayım demiştin ya.
Hı hı.
İşte biz koymuştuk, niyeyse silinmiş. Ondan dolayı özür dileriz.
Evet arkadaşlar çok denedik ama olmadı.
Ne güzel koymuştuk ya, ne tatlı duruyordum.
Arkadaşlar kardeşimle video editlemek neredeyse yarım saat sürüyor. Pamuğu eve gönderdim. Evine gitsin diye. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Ben güzel bir parti bulana kadar siz de like atın. Arkadaşlar iki bin on dokuz köpeği gördüm az önce. O yüzden video başlatmak istedim.
Kabul et arkadaş da istiyor, kabul et.
Hadi kabul ettim. Ne?
Şimdi ona takas at.
Ama hangisi attı bilmiyorum ki.
Ben de bilmem ama.
Hepsini atacağımız için sorun yok. İlk önce şu T V T V T diye attım.
T V mi gibi.
Kabul etmedi. Yiko'ya attık.
Kabul etmedi. Etti mi?
Bilmiyorum.
İçeriye atalım.
Aa. Bir dakika, sen arkadaş isteğini kabul etmiş miydin?
Evet. Ha.
O zaman mavi olması lazım. Bak mavi yaşı.
<gasps> Pams!
Ben <gasps> Potoş vardır.
Bence de var. Attım. Bakalım kabul edecek mi? Genellikle kabul etmiyorlar arkadaşlar. Ama
O zaman bu kabul etmezse kabul edene kadar videoyu durdurulayım. Nasıl fikir? Tamam, videoyu durdur. Kabul edene kadar.
evet arkadaşlar, biz şimdi Boto, Fay, e, Boto, aa bunda da var. Boto, Faiska falan bulduk. Yani şu çocukta hem Boto hem Faiska falan fistan var. E, burada da bir tane Boto olan kız var. Şimdi atıyoruz arkadaşlar. E, Pamsı olan kişiyi atmıyorum çünkü e, kabul etmiyor. Bir saattir onu atmayı deniyoruz. Şimdi atıyorum ama kabul etmiyor. Aa, Tobias da olur. Arkadaşlar bu arada ismi nedir yani iki bin on dokuz B Tobias, Faiska falan hepsine kabulüz demiştik. O yüzden yani arasından birisini alsak sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Sence?
Hı?
Sence bir şey olur mu Pamuk?
Ne demiştin?
Dinlemiyorum.
Uyumuşum, ne yapayım?
Boto, Pams, Faiska alsak sıkıntı olmaz diyorum. Arkadaşlar ben şimdi Pamuk yerine başka bir e, petimi çıkartacağım ki isteğimi kabul etsinler. Üzgünüm Pamuk. Pamuğu yana koyamıyorum. Lan! Heh. Yana koyamıyorum, üzgünüm.
Üstüne ben.
Üstüne binersem atamıyorlar. Arkadaşlar biz birine kabul ettirip <laughs> geliyoruz. Çünkü video çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, Pams olan kişi kabul etti. Ya! Arkadaşlar bir saattir deniyorum bakın. Kabul etmişti neyse.
Siz kaç dakika işleyeceksiniz?
Aa, kabul etti.
on dakika falan, biz şu anda iki saat falan olmuştur.
Evet arkadaşlar, yani biz iki saattir öf, uğraşıyoruz.
<laughs> iki saatimiz boşa gitti.
Neyse arkadaşlar, ben gene birini bulup açacağım. Çünkü çok uzun oluyor ve siz de sıkılırsınız. Arkadaşlar hayranımla karşılaştım.
Videodasın.
Canlı yayın yapıyorum. Ay.
Canlı yayında iki.
Video işte. Niye kedi koydun?
Hı?
Bu arada ben koymadım. Pamuk koydum.
No. <laughs>
Arkadaşlar.
Tamam hadi. Hediye olarak güzel bir şey koy.
Bir tane labubu peti. Ya da aksalot koyalım.
Koy.
Ya sana ne ya?
Lavabo boş. Lavabo dağıtıyoruz.
<laughs>
Kedi koyabilirsin.
Hayır. Düzgün bir şey koy.
Ha? Senin çok var ya. Kedi.
<laughs> Ama efsanevi koysun ki eşit takas olsun.
Ne?
<gasps> İnanamıyorum. Bizim trolleniş.
Bir şey yapacaktım da ayıp olur.
Neyse arkadaşlar ben birazcık daha almaya çalışacağım. Alamazsam videoyu kapatacağım.
<sighs> Ah,
<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
bakmak istemiyorum.
Çok üzgünüm. Çünkü arkadaşlar bak size doğruları söylüyorum. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Üç buçuk saattir Boto Pams almaya çalışıyorum. Ne olur. Ee, benim bir tane kurtlu bir tane video atmıştım. Bize Boto Pams verebilecek olanlarınız var mı? Ee, şöyle petlerimi de gösteriyorum. Bu petlere Boto Pams e, verebilecekleriniz var mı? Yorumlara yazın ve hangi pet istiyorsanız yazın ve bana arkadaşlık gönderin. Yarın oyuna girdiğimde inşallah alabiliriz.
Yani biz yorumları kap... Ha, o şeyi.
E, shorts'uma, shorts'a. Pamuk hariç bütün petlere okeyiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Pamuk benim e, slogan petim.
O zaman
Arkadaşlar bakın burası bu Boto Tobias kaynıyor. Ama arkadaşlar bin kere attık. Bininde de kabul etmediler. E, bakın iki bin on dokuz domuzları, iki bin on dokuz kedilerinden her şey var. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
çarşımız da çok az kaldı. Ondan dolayı
E, dur Pamuk orada kalmışsın.
herkese görüşürüz.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Çok uğraştık. Lütfen bu videoya beş like gelsin. Ne olur sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Mutlu kalın.